Merhaba, bugün size iki dakikada varant piyasasındaki gelişmelerden bahsedeceğim. Ekim vadeli varantlarımız yarın Borsa İstanbul'da işlem görmeye başlıyor. Cuma günü itbası gerçekleşen varantlarımızın takası bugün gerçekleşiyor. İtba ve ihraç hakkında detaylı bilgilere internet sitemizde yer alan duyurular sayfasından ulaşabilirsiniz. En çok işlem gören varantlar listemizde endeks varantlarının üstünlüğü söz konusu. bin altı yüz kullanım fiyatlı Eylül, bin altı yüz ve bin altı yüz elli kullanım fiyatlı Ağustos vadeli alım varantları ise listemizde ilk üç sırada yer alıyor. İkinci çeyrek bilanço sonuçları gelmeye devam ederken siz de beklentileriniz doğrultusunda varantlarda pozisyon alabilirsiniz. Önemli bir haberimiz daha var. İş Varant mobil uygulaması artık cebinizde. İş Varant mobil uygulamasını indirerek varant piyasasını kolaylıkla takip edebilirsiniz. Piyasa tarafında ise Temmuz ayında tüketici enflasyonu yıllık bazda yüzde on sekiz nokta doksan beş ile son yirmi altı ayın en yüksek seviyesine ulaştı. Böylelikle TÜFE verisi politika faizi olan yüzde on dokuza yaklaştı ve TÜFE ile politika faizi arasındaki makas kapanmış oldu. Diğer taraftan üretici fiyatlarındaki yükseliş trendi de devam ediyor. Beklentilerin üzerinde gelen enflasyon rakamı Türk lirasında negatif ayrışmaya neden olurken gelecek hafta Perşembe günü gerçekleşecek olan P P K toplantısı kurdaki seyir üzerinde önemli olacak. Vaka sayılarına bağlı olarak salgın kaynaklı endişelerse gündemdeki yerini koruyor. Havacılık sektörü vaka sayılarındaki artış nedeniyle baskı altında kalmaya devam edebilir. Örtük oynaklık, varant fiyatına etkisi olan parametrelerin en başında gelir. Örtük oynaklık, belirli vadede bir kıymette beklenen yani tahmin edilen oynaklığı ifade eder. Gerçekleşen oynaklık, kıymetin hali hazırda oluşmuş fiyatlarından hesaplanır. Bu nedenle gerçekleşen oynaklıkla örtük oynaklık aynı değerde olmayabilir. Varant piyasasına ilişkin aktaracaklarım şimdilik bu kadar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.